Lan şuna bak lan.
Topun tamamen durmasını istedi hakem.
Eve geç geldim.
Kararlı serbest vuruş.
Maçı açtım. Dakika 5. Beşiktaş 1-0 önde diyor. Bu nasıl bir şey anasını satayım ya? 5. dakikada gol yemişiz ha.
Müdahale var Gökhan'dan. Orkun. Şık bir topuk pası geldi Rafa Silva'dan. Cengiz ortadaki boşluğa Orkun'a doğru. Orkun sert vurdu.
Hayret bir şey ya. Vallahi billahi ya.
Ndidi.
Nasıl attılar acaba? Şuna bak ya.
Paulista.
Ulan markete gittim ha. Markete gittim, hızlıca geleyim dedim.
Václav Černý'ye doğru havalandırdı.
Sıradan çıkamadım anasını. Dedim ilk 5 dakikada gol olmaz.
Tekrar Çerni.
Ben ne bileyim böyle 5. dakikada gol yiyeceğimizi.
Orkun. Rıdvan'ı topla buluşturdu.
Hayret bir şey ya. Vallahi billahi ya.
Şimdi iyi bir pas geldi Mene'den. Asensio süratlendi. Kerem solda. Marco Asensio.
Oğlum hemen bir tane atın da bari.
Orta hazırlığı yaptı ortayı. Son anda kafayla müdahale Paulista.
La dakika 5'te gol mü yenir ya?
Fenerbahçe köşe vuruşu kullanacak.
Hiç mi oynamadınız? Allah'ım Allah'ım şuna bak ya. Lan golü de göremedim ha. Golü de göremedim anasını satayım.
Kullanma hazırlığı içinde. Oosterwolde ileri çıktı. Skriniar
Hadi Kerem şöyle güzel bir orta yap da bari.
Savunmada Beşiktaş.
Şikrin atar. En-Nesyri mi?
Kale alana doğru kafayla müdahale. İkinci hamle. Top tehlike bölgesindeydi. Uzaklaştırdı Cengiz.
Vay ananı avradını ya.
İsmail.
Vallahi atsak golü görmedim diye üzülmezdim ha.
Bir ortada ondan.
Ama yediğimiz golü de göremedim. 5. dakikada gol yiyoruz anasını satayım. Var mı böyle bir şey la?
Kerem. Rıdvan karşısındaydı. Edson Alvarez.
5. dakikada gol yiyoruz ya. Vay be.
Skriniar.
Of of.
Levent ileride. Kerem. Beşiktaş alanında hazırlık pasları devam ediyor Fenerbahçe'nin. Asensio. Oosterwolde.
Ya nasıl canım sıkıldı şimdi var ya.
Levent'in pası yerini bulmuyor. Kerem'i topla buluşturamadı taç.
Yemin ediyorum yediğime mi üzülüyüm? Ha gösteriyorum golü.
Ters açıdan golü
Ha kafayla.
Ture imzalı gol.
Allah'ım ya Rabbim ya. Lan ne kadar geri zekalı insansınız ya.
İkinci gol şansı şut.
Puh! Allah belanızı versin sizin var ya. Gelmişinizi geçmişinizsin. Kodumun çocukları ya. Sağ ver, sola ver, geri ver, Allah belanızı versin sizin ya.
Derbide Fenerbahçe skoru 2-0 yaptı.
Geri zekalılar ya. Sağa veriyor, sola veriyor, defansa veriyor, kaleye veriyor. Mal mısınız ya?
Ederson böyle döndü arkadaşlar.
Şuna bak ya.
Asensio baskıyı görüyor. Topu
Pas yapamıyoruz anasını sattım ya.
sonrasında yaşananlar. El Bilal Toure. Golü atan isim. Asisti yapıyor.
Çıkamazsan böyle yersin tabi anasının içi.
Emirhan Topçu'ya.
Geri zekalılar.
Tam köşeye. Ederson'un uzanamayacağı noktaya gönderdi.
Çıkamıyor ki anasını satayım. Sola bir at, sağa bir at, bir hücum yap ya.
Emirhan Topçu derbi heyecanında 22 dakikaya 2 gol sığdırdı Beşiktaş.
Sağa sol geriye gelmeye başlıyoruz anasını satayım. Sonra da kaptırsa böyle yersin işte. Hadi çıkar şimdi, nasıl çıkaracaksın iki tane? Dakika 23 ya. Böyle yersin anasını sattım golünü. Hayret bir şey ya. Vallahi billahi ya.
Oyun tekrar hareketlendi.
Bak adamlar basıyor. Hücuma çıkmıyorlar ya. Sağa sola sağa sola sağa sola. Eninde sonunda yersin.
Skriniar.
Ha yine başladın yine aynı anasını satayım. Sen de git kaleciye ver. Al.
Ederson.
Böyle mi maç yapacağınız anasını satayım? Hayret bir şey ya. Vallahi hayret bir şey ya.
Semedo. Kendi karşısında Skriniar. Ederson. Tehlike topu kafayla önüne aldı.
Abi adamlar atak yapıyor, sen çıkmıyorsun ya. La bir hücuma çıkarken soldan sağdan bir çık, bir orta yap, bir şut çek.
İsim vermiyor. Emirhan. Şimdi ortalarda Fenerbahçe Asensio geride Bakasetas.
Sola veriyor, sağa veriyor, kaleye veriyor, oraya veriyor, buraya veriyor ana satayım.
Top önünden geçti.
Böyle sen 3 deyin, 4 deyin ana satayım.
El Bilal Toure hareketlenmeyince Semedo
Şuna bak ya, 2-0 ya.
Emirhan'ın Süper Lig'de Beşiktaş formasıyla ilk iç saha golü oldu aynı zamanda.
Allah'ım ya Rabbim. Ya geleceği belli golün, geleceği belli. Eğer kırmızı kartsa Beşiktaş 10 kişi. Eğer kırmızı kartsa Beşiktaş 10 kişi.
Pozisyonu izledi.
VAR'dan çağırdılar.
Sahaya dönüyor hakem.
Hakem sarı kart verdi. Sarı iptal kırmızı.
Evet. Sarı kart iptal ve kırmızı kart.
Sarı iptal kırmızı. Beşiktaş 10 kişi.
Beşiktaş Orkun Çakmak 26.
2-0 öndesin ama 10 kişi Orkun.
dakika.
Orkun kırmızı kart. 10 kişi Beşiktaş.
2-0 önde Beşiktaş ve kalan dakikalarda 10 kişi.
Al 25, 35, 45.
Bir saat 10 kişi.
Bu arada Sergen Yalçın oldukça öfkeli.
Sergen Yalçın kuduruyor. Sergen Yalçın saldırıyor. Orta hakem sarı kart verdi. VAR'dan kırmızıya döndü.
Sergen Yalçın'a da bir kırmızı kart çıktı sevgili seyirciler bu arada.
Oha, vurmuş abi, vurmuş. İkinci ama şu anda vurduğunu gösteriyor.
Paulista bir kez daha ekranlarınızda Orkun'un kırmızı kart görmesine neden olan
Son pozisyonda gösterdi. Aynı dünkü şey gibi işte. Trabzon'un yaptığı gibi aynısı. Aynısı. Hiç ağlamayacağınız. Hiç. 2-0 öndesiniz ama o aynı. Trabzon'un yediği kırmızı kartın aynısını yap. Gol yavrum gol. Gol işte, al. Al bu da sana.
Fenerbahçe'nin golü. Öyle tamamlıyor İsmail.
İsmail Yüksek.
Önce kafayı vuruyor. Gökhan çeviriyor ama bir şans daha doğuyor.
İsmail vuruyor beşliğinden.
İsmail Yüksek imzalı golle.
Gol, gol, gol.
Beşiktaş 2, Fenerbahçe 1.
10 kişi 2-1. İşte bu kadar. 10 kişi Beşiktaş Fener'i gol attı 2-1.
İki rakibin arasına girdi. Rıdvan yerde faul.
Hadi koçlarım. 10 kişi 2-1. Bu maçı almamız lazım. Vallahi hiç ağlamayın boşuna. O kırmızı kırmızı yani. 5 tane hakeme göster. 5'i de kırmızı diyecek.
Serbest vuruş ceza alanında.
Başka bir şey yok orada. Sergen oradan saldırıyor. Niye? Kırmızı kart değil diye. İki kere izle o pozisyonu bak. Nasıl bileğine basıyor. Aynı Trabzon'un yediği kırmızı gibi.
Asensio'nun Rıdvan'a faulü ekrana geldi.
Aynısı.
Gabriel Paulista. Gökhan.
Trabzon maçına bak. Fener Beşiktaş maçına bak anasını satayım.
Pası ceza çizgisine doğru. Adrien Toure koşuyor.
Yarım saatte 3 gol.
Skriniar daha yakın.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Evet.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Oosterwolde.
Haydi, haydi, haydi. İlk yarı bir de 2 atıyorsunuz mu?
Kerem Aktürkoğlu.
İlk yarı 2 atıyorsunuz mu bir?
Edson Alvarez.
En kötü 2-2 bitiriyorsunuz mu ikinci yarı?
Havalandırdı ceza alana doğru. Kafayla müdahale Emirhan'dan. Çerni top tehlike bölgesinde. Paulista.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Uzaklaştırdı. Oosterwolde. Skriniar. Nene. Sağdan kurtardı topu.
Vallahi ilk yarı var ya. Dakika 34. Bir 2-2 bitiyor mu ilk yarı en kötü?
İsmail.
İkinci yarı maç beraber başlıyor 10 kişi.
Oosterwolde.
Eğer yenilirsek o zaman bir şey demeyecekler.
Bu sezon Süper Lig'de ilk kez gol sevinci yaşadı. Top ayağında şu anda topu En-Nesyri'ye pas gönderdi İsmail.
Ama yenersek
En-Nesyri ceza alanı üzeri.
hadi oğlum, hadi.
Tehlike var. Nene vurdu. Dışarıya.
Puh!
Nene.
Lan az kalsın giriyordu be.
Beşiktaş kalesi büyük tehlike atlatıyor.
Vallahi nene var ya.
En-Nesyri, Ndidi.
Lan.
Ondan müdahale. Topu önünde buldu Nene. Ayak içi tam köşeye.
Lan dibinden gitti be. 6 dakika uzatma verdi.
Nene'nin olduğu yere doğru.
Dakika 47.
Nene. En-Nesyri içeride. Geriye doğru döndü. Ceza gol pozisyonu şut.
Hadi, hadi oğlum. Gol!
Fenerbahçe buldu.
Gol yavrum!
Fenerbahçe 2-2'yi buldu.
<laughs> Adama böyle giderler. Adama böyle giderler işte.
45+3 derbide müthiş goller.
Adama böyle giderler. 45+3'te Fenerbahçe 2-2 yaptı.
2-0'dan 2-2'ye geldi.
Tam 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 tam.
Müthiş bir derbi oluyor gerçekten.
Süper oldu.
Önce Beşiktaş. Üst üste ikinci 2 dakikaya 2 Fenerbahçe İsmail umutlandı Asensio ile 2-2 buldu.
Aldı. Vurdu ve gol. Adamın dibisin, adamın dibi dibi. Asensio.
Asensio.
Bam bam bam. Ne oldu Beşiktaş? Ne oldu sana?
Golleri atanlar aynı kalede. İsmail ve Asensio.
Fenerbahçe nasıl koydu sana? Çat çat çat. Maç 2-2. Adama böyle giderler. Ya
Fazla akan bir derbi. Goller, pozisyonlar.
maçı 0-0 diye ikinci yarı 10 kişi.
Kadro alanlar, kırmızı kart. Ve ilk 45 dakika nefes nefese geride kalmak üzere değerli seyirciler.
Mükemmel. Vallahi kırmızı da düşüyor abi. Aynı Trabzon'a bir daha söylüyorum.
45 artı 4'teyiz.
Aynı Trabzon'un yediği kırmızının aynısı bile. Hiç. Haydi Fenerbahçe. Haydi Fenerbahçe. Fenerbahçe.
Levent. Edson Alvarez.
Oo, Fenerbahçe ne yapar adamı?
Uzaktan şansını denedi. Farklı şekilde out attı.
Fenerbahçe ne yapar adamı? Sergine bak Sergine.
Sergen Yalçın
Sergen böyle bekliyor. Ya ya.
gördükten sonra tribünde
Adama böyle kitlerler işte.
çok iyi başladı takımı gerçekten.
Şimdi düşünüyor. 2-2 oldu diyor. İkinci yarı biz ne yapacağız diyor.
Emirhan Tuğrel ve Emirhan'ın da üst üste gelen gollerle Fenerbahçe kadrosunda 2-0'ı buldu.
10 kişi. Fenerbahçe ne yapar adamı?
Emirhan'ın attığı golün 4 dakika sonrası Orkun kırmızı kart gördü.
Fenerbahçe ne yapar adamı? Fenerbahçe ne yapar adamı?
Ve Fenerbahçe 10 kişi kalan rakibi önünde
Oo, Fenerbahçe ne yapar adamı? Çat çat çat.
2-0'dan mücadeleyi 2-2'ye getirdi. Osabode.
Ya Fenerbahçe taraftarı nasıl geliyor? Fenerbahçe diyor ne yapar adamı diyor. Sakin olun sakin, kart mart görmeyin.
Kerem.
İkinci yarı
Osabode.
45-50. Bir dakika kaldı.
Rıdvan daha yakın topa çevirdi kafayla.
Atıyoruz bir daha.
Top Asensio'nun önünde kaldı.
Bir daha atıyoruz mu?
Marco Asensio.
Son bir dakika. Bir daha atıyoruz mu? Beşiktaşlar mosmor oldu.
Edson Alvarez.
Mosmor.
Oosterwolde.
Stat suslu suslu.
Kayıtlarda son dakika. Jayden Oosterwolde. Levent'e döndü.
Hadi oğlum.
Aradan pas içeriye doğru. En-Nesyri açı daraldı. İkili mücadelede çizgi üzerinde isim vermiyor rakibi.
Lan kaçırdın şunu lan. Şunu atamıyoruz lan.
Orta. Çerni. Beşiktaş çabuk çıkmak istiyor.
Bir şey yok. Bak Aycan bırak şimdi oradan ya.
Serbest vuruş.
Bırak oradan ya.
Beşiktaş'ın
Fenerbahçe ne yapar adamı? Fenerbahçe ne yapar adamı? Şimdi biraz sonra bitiyor. Son 10 saniye. 2-0'dan 2-2. Beşiktaş 10 kişi. Fenerbahçe. Maç bitti.
nefes kesen derbide ilk yarı bitti sevgili seyirciler.
İlk yarı bitti.
Beşiktaş 2, Fenerbahçe 2 ilk yarı skoru. Bundan 12 yıl önce Kadıköy'de
Fenerbahçe ne yapar adamı?
Fenerbahçe Beşiktaş maçında ilk yarıda tam 5 gol atılmıştı.
Fenerbahçe ne yapar adamı?
Fenerbahçe Beşiktaş maçı Beşiktaş'ın 3-2 üstünlüğüyle tamamlanmıştı 2013 yılında.
Fenerbahçe ne yapar adamı? O Fenerbahçe ne yapar adamı? Adama böyle kitleriz.
O tarihten sonra ilk kez bir derbi, gollü bir maça, böylesine gollü bir maça sahne oluyor.
İlk yarı bitti. 2-2. İkinci yarı Beşiktaş 10 kişi. İkinci yarı görüşmek üzere. 3 mü yapıyoruz, 4 mü yapıyoruz?
Takımlar soyunma odasına doğru yönelirken hakemlerle birlikte gerçekten
Haydi Fenerbahçe'm, haydi 10 kişi takımı hallederiz biz.
nefis bir derbi izledik.
O orta hakemin hiçbir şey yok. Orta hakemin hiçbir şey yok.
İlk 45 dakikada.
Adam sarıyı verdi.
Asensio 45+2'de skoru 2-2'ye getirdi.
VAR'dan çağırdılar. Kırmızıyı verdi. İkinci yarı hallediyoruz.
İzin vermedi bu arada Jhon Duran baskı yaptı. Jhon Duran!
Gol! Gol!
Duran Fenerbahçe.
Gol, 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 gol!
83. dakika.
Allah'ım gol!
Büyük sevinç Jhon Duran baskı yaptı, golü attı.
Ananı avradını be! Yemin ediyorum var ya baskı yaptı attı la.
2-0'dan 2-0 geriden 3-2'ye.
Helal lan.
Fenerbahçe derbide Jhon Duran'la 3-2 yapıyor skoru.
Lan helal olsun lan.
İşte gol anı.
Tek başına aldı golü ha.
Önce indirdi, başarılı Jhon Duran.
Bak. Bak. Vurdu. Havalandı top.
Takipçi böyle kazandı.
Aldı vurdu direkt vurdu gol.
Topu önünde buldu. Eli golü yaptı.
Jhon Duran.
Bu baskı sonuç getirdi.
Dura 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 Duran abi.
Jhon Duran.
Duran abi.
Nefis bir gol.
Dura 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 Duran abi.
Zor pozisyonda baskıyı yapıp ayağa kalkıp topu takip edip bu gol vuruşunu yapmak gerçekten çok zor.
Duran abi. Şu gole bak. Mükemmel. Dura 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 Duran abi.
Girdi sonra gol sevinci.
Duran abi. Dara dara lay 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 dara lay dara dara.
22 dakikanın sonuna girdiğinde 2-0 geriye düştü Fenerbahçe.
Helal olsun lan.
Ama 3-2'yi buldu.
Topu aldın tek başına attın lan.
Jhon Duran.
Vallahi tek başına attın lan.
Sevinç artık gol sevincinde kartını gördü.
Oynasana şöyle anasını satayım. Sakatım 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 geziniyorsun ya. Adama böyle kitlerler. Adama böyle kitlerler. Jhon Duran. Jhon Duran.
Ne oldu Beşiktaş? Ne oldu sana?
Bu sezon Süper Lig'de
Jhon Duran ne yaptı sana?
ilk kez gol sevinci yaşadı Jhon Duran.
Çat çat çat.
Çok kritik bir mücadelede, derbide takımını 3-2 öne geçirdi.
Yemin ediyorum tek başına aldın attın golü lan. Vallahi tek başına attın golü.
Salih.
Helal olsun sana lan.
Salih'e faul.
Helal olsun. Vallahi helal olsun ha. Şu adamların yapamadığını yaptın ya lan.
Paulista. El Bilal Toure.
Çıktın hava topuna, yere düştü.
Ndidi. Top önünde.
Gelen topa direktmen içeriye.
Oosterwolde ile mücadele ediyor Ndidi. Out. Oosterwolde izin vermedi.
Tabi bunlar ne yapar bilemiyorum. Bunlar danduna bir tane yemezlerse. Sergen Yalçın. Sergen Yalçın. Sergen Yalçın.
Şu anda zaman dilimler geliyor. Ve Beşiktaş'ta Tammy Abraham oyuna girecek. Oyundan çıkan Ndidi.
La bir şey var mı demiyor işte. Adam öbürünü yaptı. Oyuncu değişiyor nasılsa. Dura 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 Duran abi. Duran abi. Dura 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 Duran abi. Duran abi. Durdu durdu. Beşiktaş maçında attın golü işte.
Orkun kırmızı kart gördükten sonra kaptanlık bandını taşımıştı.
Duran abi attın işte. Oğlum böyle gireceksin oynayacaksın ya.
Ndidi oyundan alındı ve kalan bölümde Tammy Abraham'ı izleyeceğiz.
Vallahi billahi ya. Sakatım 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 bu ne ya? Daha 86. dakikada yani. Yenmemiz lazım abi. 10 kişi kalmış bir takıma bir saat boyunca.
Semedo.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Rafa Silva John Duran'dan önce buldu. Jhon Duran sokuluyor şimdi.
Duran gidiyor yine.
O sonunda Jhon Duran kaleyi out.
Duran vuruyor. Tamam adamım. Tamam. Kendini yorma. Yorma koçum. Dura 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 Duran abi. Duran abi.
Emir.
Dura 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 Duran abi. Duran abi.
Gökhan.
Vay be. 2-0'dan 3-2.
El Bilal Toure. Archie Brown faul.
Tamam aman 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 kart görmeyin. Kart görmeyin. Kırmızı görmeyin. Sakin sakin hücum. 10 kişi takım. Sakin sakin. Sıkıntı tine.
Taç.
O şimdi telefona mesaj atanlar WhatsApp'tan. WhatsApp'tan 2-0 iken mesaj atıyorlardı. Tık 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 tık. Fener yeniliyor. Tık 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 tık. Fener yeniliyor. Vay yavrum şu gole bak be.
Golü tekrar hatırlıyoruz gerçekten.
Mükemmel.
Son dönemin en güzel gollerinden biri.
Mük mük. Yemin ediyorum var ya adam ayağıyla alıyor.
Baskıyı yapması, pozisyonu takip edişi ve zor pozisyonda uzak köşeye gol vuruşu Jhon Duran.
Dönen topa geçiriyor. Vallahi lan. Maç 2-0 WhatsApp'tan atıyorlar.
Son bölümler Fenerbahçe 3-2 önde.
Tık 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 tık.
El Bilal Toure.
Fener yeniliyor. Tık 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 tık. Fener yeniliyor.
Rafa Silva indirdi. Milot Rashica Önce Talisca. Semedo.
Dura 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 duran abi, duran abi. Dura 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 duran abi, duran abi.
Talisca.
Dura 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 duran abi, duran abi.
Kanada doğru Gökhan. Ortayı sonlandırıyor.
Talisca dikkat oğlum. Ta buradan oraya atıyorsun, iyi atamazsan sıkıntı oluyor.
Emirhan Toperi. Yandan açtı. Talisca girdi araya.
Hadi koçum, hadi Talisca çak.
Talisca sokuluyor ceza alanına.
Çak.
Talisca, Talisca dışarıya.
Yapma be. Çok kötü vurdun Talisca be.
Anderson Talisca.
Böyle böyle diyorsun ama.
Domenico Tedesco'nun görüntüsü.
Dura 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 duran abi, duran abi.
Rakip oyuncusunun alkışladı. Son görüntüsü kartı geliyor Rıdvan'a farklı.
Dura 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 duran abi, duran abi. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Adamı böyle çat çat çat. Dakika 88.
Skriniar dokunmadı.
Dakika 88.
Ederson.
Dura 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 duran abi, duran abi. Oğlum işte gol attığın zaman böyle maçlarda atacaksın. Gidip Kayseri'ye, Kasımpaşa'ya, Antep'e bunlara değil. Attın mı Galatasaray'a, Beşiktaş'a, Trabzon'a. Çekil önünden atsın adam bana satayım ya. Çekil. Neyi böyle hareket yapmıyorsun? Çeksen önünde.
Kullandı.
Geri zekalı. Önüne gelmiş böyle duruyor, bir şey yapmıyorum diyor. Çık git o zaman yapmıyorsan.
Duran. Szymański topun uzağında.
Yapmıyorsan çık git.
Rıdvan'dan önce araya girdi Szymański.
Niye adamın önünde bekliyorsun?
Talisca. 89. dakika içindeyiz.
Ray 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 dura dura.
Edson Alvarez.
Hadi oğlum. Nereye attın? Nereye attın? Nereye attın?
Semi değil.
Nereye attın? Nereye attın?
Out attı.
Hadi kaleci. Atma şimdi. Şimdi de atmasana 2-2 iken. Bekliyor, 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 bekliyor.
Emirhan Topçu. Skriniar topa yakın. Edson Alvarez.
Oğlum 10 kişisiniz. Teknik bir hata yapmadıktan sonra bak.
Talisca.
Verdiğiniz paslar buradan doğruya veriyorum.
İsmail orta alanda boşluğu yakaladı.
Dikkatli verin işte.
Archie Brown.
Dakika 90. Beşiktaş'a bir tane daha. Oğlum atın şurada da. Beşiktaş taraftarı da rahatlasın artık atamayız diye. Biz de rahatlayalım.
Talisca.
Oley! Oley!
Ian Brown prese geldi. Edson Alvarez. Archie Brown.
Oley çekiyor.
Gökhan Sazdağı karşısında.
Oley diyor. Oley! Oley! Oley!
Nelson Semedo.
Oley!
Kayıp zaman gösterilmek üzere.
Oley! 5 dakika mı?
Oosterwolde.
Oley!
En az 5 dakika daha mücadele sürecek.
5. Dura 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 Duran abi.
Alvarez.
Duran abi.
Sıyrıldı rakibinden.
Dura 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 dura. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Alvarez topu kazanma çabası içinde.
Hadi oğlum.
Peşinde Alvarez, Emirhan.
Hoca, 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 hoca.
Yapıyor ve Emirhan sarı kart.
Sarı. Sarı. Ra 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 ray. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Re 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 re. Re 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 re. Re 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 re.
Emirhan sanırım ikinci golünü kaydetmişti.
Re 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 re. Re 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 re.
Ceza alanı dışına koşuyor bu sonrasında.
Cane cane cane. İşte mandane. Delikanlı Beşiktaş. Neredesin hani? Neredesin hani?
Semedo.
Of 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 of.
Szymanski. Talisca. Tekrar Talisca. Oğuz'un topu Oğuz yanında.
Talisca çakarsın bunlara bir tane.
Oğuz'a döndü.
Çakarsın bir tane.
Ceza alanı içinde Oğuz. Açı aradı buldu. Şutu Ersin. Çok etkili bir vuruş yapmasını engelliyor Gökhan.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Bu arada Gökhan'a baskı geldi. Gökhan o bölgede. Gökhan yerde. Ceza alanı içi tehlike var yine. İkili mücadele, şut John Duran'dan, Emirhan'dan döndü. Sakatlık yaşıyor Gökhan bu arada.
90+2.
İsmail ve Oğuz'un baskısı. Gökhan Saz'da sakatlık yaşadı.
Cane cane cane, işte meydane, delikanlı Beşiktaş, neredesin hani, neredesin hani, oh.
Fener'in bu pozisyonda Oğuz'un müdahalesi. Rakibinden özür diledi Oğuz Aydın bu arada.
Cane cane cane, işte meydane, delikanlı Beşiktaş, neredesin hani, neredesin hani, oy oy.
Oyuncu alanda tekrar sahada, herhangi bir problemi yok. 90+2 bitiyor. Szymanski.
Cane cane cane, işte meydane, delikanlı Beşiktaş, neredesin hani, neredesin hani, oy oy oy, ray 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 ray, ray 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 ram, lay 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 ray ram.
Semedo. Skriniar. Ederson. Szymanski koştu Rıdvan'la birlikte. Rıdvan ilk anda müdahale edemedi. Eliyle faul olduğunu işaret etti hakem. Yardımcısının uyarısı var. Faul yapan Szymanski. Bu arada
Sarı kart.
bir sarı kart daha çıktı.
Kime?
İsmail sanıyorum. İsmail'e döndü. Şimdi kafayla dokunuş.
Aman oğlum aman. Aman.
İsmail sarı kart görüyor.
Duruma düşmeyin bunlar.
Orta. Abraham.
Atacaklar. Doldur boşalt bundan sonra bunlar işi.
İkili mücadele. Edson Alvarez.
Doldur boşalt yapacaklar, dikkat edin.
Oğuz.
Doldur boşalt yapacaklar, dikkat edin.
Archie Brown'un desteği var. Archie Brown.
Hadi oğlum.
Baskı yaptı El Bilal Toure, faul.
Faul.
90 artı 4.
Archie Brown.
Ne diyor? Çayırda buldum seni diyor. Ellere vermem seni diyor.
Oosterwolde.
Beşiktaş diyor. Kendim aldım seni diyor.
İsmail. Sokuldu içeriye doğru pası Jhon Duran'a, ceza içinde Jhon Duran.
Hadi, hadi oğlum. Çak lan. Penaltı.
İkili mücadelede yerde buldu kendini.
Hoca.
Hakeme döndü. Penaltı beklentileri var Fenerbahçeli oyuncuların.
Tabii 3-2 diye vermiyor.
Rafa Silva.
İtti yani. 3-2 diye vermiyor. 3-2 diye vermiyor.
Şu anda taç atışının kullanılmamasını istedi ve şimdi işaret etti yeniden hakem Ali Yılmaz.
3-2 diye vermiyor.
Pozisyon ekranda.
3-2 diye vermiyor. Şu pozisyonu vermiyorum bak.
Pozisyon sonrasında hakeme döndü Jhon Duran. Offside işareti. 5 dakikalık kayıp zamanda son dakikanın içindeyiz.
90 artı 5'e girdik. Hadi oğlum. Aman dikkat. Dikkat aman. Aman şunu tadını çıkıp vermeyin. Şu maç öyle 3 puanlık maç değil. 3 Beşiktaş'ı geçiyorsun. 2 Trabzon'u geçiyorsun. 2 Galatasaray'a.
Ersin havalandırdı. Hava topu mücadelesi, ceza alanı indi top, karambol anı.
Çünkü bunlar doldur boşalt yapacaklar çünkü.
Ederson. Topa geldikten sonra şimdi hakeme döndüler.
Dikkat edin. Dikkat edin. Dikkat edin. Dikkat edin. Dikkat edin. Helal lan. Ederson adamsın. Böyle olacaksın. Cani cani cani. İşte meydanı. Delikanlı Beşiktaş.
Gedson Alvarez.
Neredesin hani? Neredesin hani?
Bu kez gönderdi.
Oo. Cani cani cani.
Talisca.
İşte meydanı.
Oğuz.
Delikanlı Beşiktaş.
Derbide kazanan Fenerbahçe.
Neredesin hani? Neredesin hani?
Beşiktaş 2, Fenerbahçe 1.
Oley!
40 dakika değerli seyirciler.
Oley! Oley!
2-0'dan maçı çeviriyor Fenerbahçe.
Fenerbahçe ne yapar adamı? Fenerbahçe ne yapar adamı? Çat çat çat.
Domenico Tedesco'nun oyuncularını sevinci.
Fenerbahçe ne yapar adamı? Çat çat. Fenerbahçe ne yapar adamı?
Beşiktaş 22 dakikada 2-0'ı buldu.
Oo!
Ama bu skor üstünlüğünü koruyamadı. 26. dakikada Orkun'un kırmızı kart görmesi maçın dengelerini değiştirdi.
Ya 2-0'dan 3-2. Jhon Duran adamın dibisin adamın.
Ve ardından soyunma odasına 2-2 ile gitmeyi başardı Fenerbahçe. Son sözü Jhon Duran söyledi. Ekranda Jhon Duran 3 numara geçiren isim. Gerçekten nefis bir gol attı.
Ha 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 Ha!
Süper Lig tarihinde Fenerbahçe Beşiktaş'ı 2-0 geriden gelip ilk kez mağlup ediyor.
Yemin ediyorum mükemmel. Bu maç berabere bitseydi sıkıntıydı. Oğlum Beşiktaş'a 3 puan geri attın.
Fenerbahçe biraz 3 tane galibiyeti
Trabzon'dan 2 puan. Galatasaray'dan 2 puan.
Tüpraş Stadyumunda. Sergen Yalçın kuşkusuz çok
Fenerbahçe ne yapar adamı? Fenerbahçe ne yapar adamı? Çat çat çat.
uzun süre kenarda takımını yönetemedi.
Fenerbahçe ne yapar adamı?
Kırmızı kart gördü.
İsmail adamsın adam. Ama John Duran var ya.
Beşiktaş büyük avantajı yakaladı.
John Duran
Derbi heyecanında 2-0'ı unuttuğu mücadelede 90 dakika sonunda Fenerbahçe karşısında hüzün yaşarken, büyük sevinç yaşayan Sarı lacivertliler.
helal olsun lan. Ama John Duran'ın golü mükemmeldi abi. Fenerbahçe ne yapar adamı? Fenerbahçe ne yapar adamı? Çat çat çat. John Duran.
En-Nesyri'nin yerine 66.
Abi.
dakikada oyuna girmişti.
Mükemmel mükemmel gol attı.
John Duran bu sezon ligde gol sevinci yaşayamamıştı.
Vallahi mükemmel.
Ama gerçekten uzun süre konuşulacak bir gole imza attı.
Helal olsun lan. Dura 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 Duran abi. Duran abi.
Yaptığı pres, kazandığı top ve çok zor bir pozisyonda ceza alanı içinde son vuruş ustalığıyla maçın kaderini tayin etti.
Dura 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 Duran abi. Duran abi. Dura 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 Duran abi. Duran abi. Şşt, şşt. Her gün Beşiktaş. Maç bitti. Kendinize iyi bakın. Ben çok iyi bakıyorum çünkü. Fenerbahçe 3-2 yendi. 2 puan Trabzon. 2 puan Galatasaray. Hayat böyle bir şey işte. Görüşürüz. Kimler üzüldü?